Hayat damla damla akarken avuçlarımdan, ben bir damlası bile tutamıyorum. Ben bir damlası bile tutamıyorum. Tutamıyorum. Bir bir yok oluyor tebessümlerim. Kırık bir aynada seyrederken kendimi, hani bakınca dağılır ya hayalleri yanarcasına virane bir kalpte. Akım akım akarken avuçlarımda düşlerim. Duygular, duygular sarılmışçasına sıfırlara, artılar, artılar eksiler vuruyor yüzüme. Toparlanmaya çalışan ruhum parça parça düşüyor avuçlarımdan. Toparlanmaya çalışan ruhum parça parça düşüyor avuçlarımdan. Yaşam bu ah ah, acı bir öykü, hüzünlerle dolu.